Of, merhaba arkadaşlar, ben Ömer Efe, artık başlayayım şu videoya. Ee, az önce video çekiyordum. Gerzek bir şey oldu. Video bitti. Ee, on dakikayı geçemediğim için bir sürü şey yaptım işte, burada maden kazdım. Ee, şuraya nedir, ne dersiniz siz bunlara? Sen şeker kamışı tarlası yaptım. Şuraya tarla yaptım. Ama neymiş? Boşunaymış. Çünkü video kesildi. Kimse de göremedi. Bir zahmet. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün evimize tuğlayla kaplamayı göstereceğim. Rehberde. Rehberde değildi aslında, bölümünde. Şimdi şuradan bir eğer seed çıkardı bana haber ver. Evet. Şimdi en fazla dokuz tane tuğla almanız lazım. Bende on iki tane var. Şimdi ilk önce durun durun durun. En baştan başlayalım. Tuğlayı nereden bulacaksın? Kolay kazmak için aynı e, bunun gibi, toprak gibi bir yerlerde bulunan böyle göl gibi su, suların içinde, hatta bakın buldum. Bu kil. Bunu kazınca içinden bunlar düşüyor. Bu küçük şey, kil denen toplar halinde düşüyorlar. Bu kil toplarına en fazla dokuz tanesi olması lazım dediğim gibi. Buraya koyup pişiriyorsunuz ve sonra tuğlalarınızı elde ediyorsunuz. Ben kömür bloğu ile pişiriyorum yalnız. Normal kömürle de pişer bu. <coughs> Şimdi göstereceğim sizlere. Bu tuğlaları böyle koyarak tuğla elde ediyorsunuz. Normal olarak koyulmuyor çünkü bu. Gördüğünüz gibi dört tane tuğla. Bunları istediğiniz dekoratif alanlarda kullanabilirsiniz işte. Mesela ben evin etrafında kullanıyorum hep. Böyle kapının. Kapının etrafında hoş duruyor çünkü. Böyle yaparsak eğer. Gördüğünüz gibi güzel böyle bir tuğla. dört tane oldu ama sonunda. Bir dört tane daha pişmiş. Şunları da yapalım. Evet, burada bekleyeceğiz tabii. Böyle bir bekleme süresi var. Evinizi böyle tuğladan yapabilirsiniz. Bulunmadı kolay. Bir tanesini kazınca içinden en fazla beş tane düşüyor. Bayağı düşüyor yani. Bu arada ben bayağı acıktım. Evet. Bunları da ekeceğiz bu arada. Hus ağacının olduğu yere bir tane. Buraya bir tane mesajı. Buraya da bir tane hus ağacı. Buraya da hus ağacı. Zaten hus ağacından yapacağım yakında evi. Çünkü hep hus ağacı büyüyor. Bakın.
Nedense hep un sadece var. Ee, buradan bir yemek yiyeyim ama ben. Yani on dakikaya bakıyorum şu anda ama şuraya gelince bitireyim artık. Ee, tamam, şuradan alalım yeni pisenleri. İşte. Gördüğünüz gibi. Tuğla yapmak çok basit. dokuz tane de değilmiş lan, dört taneymiş. Kimi yiyorsam ben de. Allah'ın cezası beynim. Şimdi tas basamaklara geçelim. Tas basamaklarla e, neler yapılır? Böyle göstereyim. Yapılımı şu şekilde. Arkadaşlar biz Minecraft'ta bayağı şey öğretiyoruz. Tabi biliyorsunuz da. Eğlencesini izliyorsunuz lan zaten beni. İçinizde Minecraft üstü iz-, öğrenmek isteyen yok zaten. Hep ben eğlencesini izliyorsunuz. Ee, neyse. Bunları da yalnız koydum tabii ki. Bunları da böyle koyarak, e, basamaklarınızı daha kolay çıkmayı sağlayabilirsiniz artık. Ne ara, ne amaçla kullanırsanız o amaçla kullanın. Evet, ne amaçla kullanmak istiyorsanız artık o size bağlı. Çok kullanım amacı var ama. Bende bayağı var. Bak bunu yaptığıma inanamıyorum işte. <laughs> Bu arkadaşlar bir sihir numarası. Öğrenimi çok kol-, zor. Çok da zor gibiymiş. <laughs> Ay çok zor gibiymiş zaten. Yok yok, kolaydı arkadaşlar. Böyle işte böyle birçok kullanım alanı var. Böyle evde baya güzel oldu lan harita. Allah'ım. Gördüğünüz gibi dokuz tane daha pis. Böyle yapınca bir şey olmuyor yani, söyleyeyim. Hani böyle bir şey denemeyin. Ben ilk başta öyle bir şey denemiştim. Bu tuğlaları ilk öğrendiğimde öyle şeyler yapıyordum ben. Neden yaptığımı hiç bilmezdim hem de. Bakayım video. Lan ne kadar kalmış? Az. Az kalmış, az sonra bitiriyorum. Zaten on dakikada hızlı geçiyor. Şöyle yaptık ve bitti. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. on dakikadan fazla video çekemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve videonuzu gruplarınızda ve Facebook'larınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. Ee, iyi günler. Herobrine mi? Herobrine'e benzettim uzaktan bakınca. İyi günler. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Eğer istiyorsanız siz de bizimle birlikte videolar çekebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler dilerim.